Kapağını da kapatır, susuz olarak fırına alırsınız. Yaklaşık olarak 150-180 derece fırında 2 saat sonra kaşıkla içerisini oyar, blenderdan geçirir.
Ha?
Ne eklemek istiyorsanız üstüne çocuklara, kendinize, herkese bunun aynısını yapabilirsiniz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu da efsane fikir. Yani çocuklara kessene Berk şunu şu üstten.
Ben zarar vermeden şöyle keseyim, alayım Derya Hanım.
Hayır. Ama kayar ben tutsaydım.
Çok sert bir kabuk, ben de size zarar gelmesin.
Böyle mi? Sert mi? Evet, yani bunu bu şekilde alacağız. Burayı kesmeyeceğiz. Burayı boşaltacağız çatalla. İçini oyacağız yani bir nevi.
Her şey içeride.
Aslında bende çok iyi bir şey var. Böyle kabakların içini oyacak bir alet var.
Hı hı.
Ama sadece bal kabağı için. Biliyor muydun sen o aleti?
Hı hı. Geniş çaplarda bende de var. Şu ebattan küçücük ebatlara kadar batırıp çevirip içine alabiliyorum.
Evet. Çok güzel kabak içi oyucu ama bulayım evden getireyim onu. Çok güzel bir alet. Keşke burada da yapılsa artık çünkü Türkiye'de de kabak çok kullanılıyor. Yani sadece bak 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 bak. Bak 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 bak.
Bunları da havuç olarak görün, başka sebze olarak görün ya da böyle görün. Ne isterseniz, hiç su yok. Kapatın kapağını da.
Oo.
Fırınınızda 150-180 derecede 2 saat yeterli. Çok yumuşamasın. İçerisindeki asitler kırılsın sadece, pişmiş kıvama gelir mideyi yormamak için. Sonrasında kaşıklarınızla sıyırın, blenderlayın. Ondan sonra ne eklemek istiyorsanız da ekleyin.
Çorbasını yapabilirsiniz.
Her şey olur.
Her türlü kullanabileceğiniz bir şey. Artık orada hayal gücü biraz devreye girecek. Erkan bir dakika alabilir miyim? Şunu da yapmak istiyorum. Evet, bunu da yapabileceğiz. Yapalım.
Susuz turşu geçenlerde yapmıştık. Onu sizin sayfanızda da bana da çok sordular.
Heh.
Herhangi sebze nasıl isterseniz ne isterseniz gelişi güzel doğrayın. Kavanozların içerisine önce almayın.
Hı. Ne koyacaktık içine? <laughs>
Önce o da o tarifte olur da kapta yapmayı daha çok seviyoruz. Yayvan kapta. Doğradığınız gelişi güzel. 1 kilogram sebzeye 2 tatlı kaşığı tuz koyuyorsunuz. Daha suyunu koymadığımız için 2 tatlı kaşığı koyuyorum. Yani bir yemek kaşığına denk geliyor. Bunu bu şekilde isterseniz üstünü örtün, isterseniz bezle bekletin. Oda sıcaklığı, gerçek oda sıcaklığında 4 gün beklettikten sonra kavanozunuza alın. Başka hiçbir şekilde su koymanıza, başka bir şey koymanıza gerek kalmadan ağzını kapatın ve evet ağzını kapatıyorsunuz.
Kapak. Kapatıyor muyuz ağzını? Nerede? Sakin, her şeyi almışsın yine. Evet.
Ağzını kapatıyorsunuz. Bu tekme tokat turşusunun karışık sebze versiyonu diyelim.
Peki burada çeşitleri biraz söyler misin? Mesela havuç koyabilir miyim?
Birbirine yakıştırdığınız ne isterseniz koyarsınız.
Ay çok güzel.
Nişastalı bitkiler hariç, patates gibi.
Çok güzel. Turşulara nohut koymuyoruz dedi. Ben hep koyarım annemden öğrendiğim 2-3 tane nohut, fazla da kaçırmayın koyuyorsanız.
O zaman barbunya koyun.
Ne?
Barbunya. İlla bir şey koyacaksanız barbunya koyun. Biraz da içerisine K vitamini fazla olur bari. Kırın barbunyayı.
Ne diyorsun?
Barbunya kullanın. Ayrıca yüksek kolesterolünüz varsa haftada 2 kere barbunya yiyin. Ondan sonra bir daha tahlile gidin. Bakalım kötü kolesterolünüz nerelere iniyor. Ne ararsan doğada var. Doğa sana yeter. Felsefe bu.
Barbunyayı nasıl yiyelim bari onu da söyle. Yani bizim pişirdiğimiz gibi zeytinyağlısı mı?
O zaman şöyle zeytinyağlısı ama mümkün olduğunca suda çok fazla bekleterek şişmesini sağlayalım. Toplam 18 dakika düşük ısılarda geçirelim ve salça, yani 55-60 dereceleri geçmeyen ısılarda rahat rahat pişsin.
Ne demek düşük ısılarda geçirelim? Dur geçme. Heh.
Fokur fokur pişmesin. En son yağını, sosunu, şusunu, busunu başka yerde pişirip üzerine dökün. Tereyağının üzerine gezdiriyorlar ya, dönerin üzerine tereyağı gezdiriyorlar ya.
En sevdiğimiz barbunya.
Bu şekilde yapın. Son olarak bir şey ekleyeceğim. Geçenlerde kendi sayfamda paylaşmıştım. Nitritli, nitratlı sucuklar, pastırmalar yemeyelim diyorsunuz ama hep öneriyorlar. Brokoli, ıspanak, kereviz, marul bunlar nitrat olarak ete konan nitrat, dışarıdan konan nitratın 20, 30, 40 katı kadar doğal nitrat içerirler. Bostan bitkileri. Mümkün olduğunca bize uymayan bitkilerdir. Orijinalleri bize uyar ama sağlıklı besleneceğim diye kendinizi nitratla zehirlemeyin.
Aa!
Kullanacaksanız da ıspanağı o anda fermente edebiliyorsanız fermente edin. O anda pişiriyorsanız yiyin.
Nasıl?
Yani kavanoza nasıl koyuyoruz?
Koyalım.
Kıydınız, doğradınız, tuzladınız, kavanoza koyun, ağzını kapatın. 3-4 gün sonra salata olarak alın. Dökün tavaya, bir küçük karışımla karıştırın. Nitratı nitrate çevirmemiş olalım. Bize zarar vermesin. Geçenlerdeki zehirlenme ottan mıydı, şu muydu bilmiyorum.
Tamam. Bir sonraki konumuz o zaman barbunyadan başlayarak şunlar.
Tamam. Peki.
Yani burası şimdi o bizi bir şokladın gidiyorsun. Biz efendim? Evet, yenilebilir kremler yapacak bize Berk. Gerçekten. Bütün kapış yapacağız burada onları sonra.
Ekmeğine sürmediğin malzemeyi yüzüne de sürme. Felsefe bu.
Dedim. Pekala. Şimdi Berk'e çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz güzeldi bilgiler. Evet. Son şu barbunya, brokoli. Peki bir şey daha soracağım Erkan, öyle git. Brokoliyi nasıl pişirelim de nitrat almayalım?
Gerçek brokoliyi size nasıl göstereyim? Yani anlatamıyorum. Gerçek brokoli şöyle bir şey Derya Hanım.
Evet. Ha.
Gerçek karnabahar da böyle bir şey. Gerçek brokoli de bir şey. Gerçek pırasa da ıspanak da şu kadar bir şey. Böyle yani sizin mikroskopla falan bulabileceğiniz şeyler. Onlarda o zehirler yok. Ama sonra da insan elinin, özellikle Hollandalıların değdiği ürünler böyle <laughs> maalesef.
Tamam. Bu konuyu işleyelim.
Düşünün, düşünün. Düşünmek çok önemli bir şey. Yani ben şu anda düşüneceğim bir sürü konu var. Hadi o zaman adım adım örgü yapıyoruz biraz sonra. Adım adım örgü. Biz hazırız ve sıcacığız bugün. Şal yapıyoruz ama bugünkü şal hani bu gala başka gala, bu şal başka şal gibi gider yani.
Dikiş geçerken bunu da kapatacağız. Şimdi tekrar üstlerinden bir spor dikiş geçilecek.
Evdeki eski tabaklar bu şekilde değerlendirilebilir. Ben de Yıldız Hanım'dan öğreniyorum burada.
Estağfurullah.
Animal Nest, Baby Nest. Bak unutmam bunu bir daha. Bizim programda İngilizce de öğreniyoruz. Evet efendim, Gülsüş'üm geldi. Gülsüm Hanım, ya sen neler yapıyorsun?
Efendim.
Benden gizli gizli projeler buluyor, yapıyor. Ben bir tane böyle bir bere getirmiştim geçen gün. Bunu yapalım Gülsüm Hanım diye. Benim evdeki arşivden getirmiştim. Bu çok güzel, şimdi çok iyi olur bu diye. Onu da yapacağız ayrıca.
Yapacağız.
Ama ona çok benziyor bu.
Evet.
Ben dedim ki ay Gülsüm Hanım bunu bu renkten mi yaptın? Keşke düz bir renkten yapsaydım falan diye tart. Bu o değil dedi bana. Nasıl bu o değil dedim. Yani bu dedi çok değişik bir şey dedi. Ver şu halkayı bana. <laughs> Bu dedi halkalı bir bere. Nasıl halkalı bere? Nereye koyuyorsun halkayı Gülsüm Hanım dedim. Bir sürpriz yapmış bana. Bir şey hazırlamış. Önce şeyi göstereceğim ne olduğunu. Ama bayılacaksınız. Bunun çok dikişle yapıldı, örgüyle yapıldı. Yani kumaş çeşitleri falan oldu. Ama Gülsüm Hanım bunu nereden buldun? Minterest mi?
Evet.
Ay! <laughs> Minden bulmuş, minden. Kendisi buluyor bunu. Gerçekten de pes dedim, pes. Ver şimdi o yuvarlak mor şeyini bana. Ver, ucunu ver. Şimdi geliyorum. Ben ortası halkalı bere olur mu diye. Tut bunu Gülsüm Hanım, tut. <laughs> Ver bana. Tığını ver. Tığını ver. Ya bittim buna, bittim. Yemek yapıyorsunuz. Hatta Berk'le konuşurken yapabilirdim hatta bunu. Yani adım adım evde turluyorsunuz. Telefonun sesini açtınız. Hoparlörden konuşuyorsunuz eşinizle. Siparişleri veriyorsunuz. Hatta yemeği karıştırıyorsunuz. Ne isterseniz yapıyorsunuz. Yani bu bilindik bir şey ama bunu görmemiştim ben. Yani ben de şeyde Olay değil mi bu? Olay değil mi? Ortasına halka koyması. Ne diyorsun? Mükemmel. Mükemmel değil mi? Çok iyi değil mi? Yani çocuğa bakıyorsun. Çocuğum dersini yaptın mı? Konuşuyorsun. Ama bir taraftan da örgünü... Efendim? Boynuna asardın. Yani çanta olarak da, ama şu kolumuz böyle bükük ya burada. O tabii çok rahatlık sağlıyor. Yapmayı düşünür müsün bundan? Gidince hemen yapacağım.
Örmeyince niye karışıyorsun diyor.
Ha?
Örmüyor, karışıyor.
Örmüyor, karışıyor diyor. Neyse siz de orada birbirinizi yiyin, iyi oluyor. <laughs> Rüyayla Aytürk. Yalnız yani ben bittim buna. Ne diyorsunuz? Ya Gülsüm Hanım, benim makrome halkalarımı sen gel buraya yap. Yalnız buradan ne fikirler olur. Bundan şey de olur. Ne derler? Hani mutfaklara poşet koyuyoruz ya. Aa, bak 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 bak, poşetleri böyle koyun. Şunun şurasını kolluğu yapmayın. İşte <laughs> içine buz torbası da koyabilirsiniz. Buz torbası da konur.
Ondan da var, yapacağım şimdi.
Ondan da var, yapacağım şimdi diyor.
O değişik.
Sıcak su torbası, şey torbası. Yani çok iyi bir fikri var. Ben şöyle saralım, yayında bir sıkıntı yaşamayalım dedim. Ama öbür şeylerden de güzel oluyor. Hadi Gülsüm Hanım, başlayalım. Başlayalım. Nasıl yaptık biz bu arkadaşı?
Tım.
Ben şimdi bunu görünce modeli, tığım bende al. Bunu görünce bere diye bunu bir aldım. Ama bere değil. O zaman şu sapı da yoktu. Gülsüm Hanım niye burada delik var? Dedim. <laughs> Gülsüm Hanım dedi ki o bere değil. Yani sen bere değil diyorsun da ben bunu bere olarak da takacağım. <laughs> Şuradan saç çıkartabilirim. <laughs> Gerçekten. Olmaz mı? <laughs> Ay Gülsüm Hanım, burada çok iş var. Buradan yola çıkarak küçük kızlara böyle at kuyruklarını çıkarabileceği bir şey de yapabilirsiniz.
Evet.
Ama bu halkada olay. Hadi nasıl yapıyoruz? Gösterelim Gülsüm Hanım.
Şimdi halkamızı aldık Derya Hanım.
Halkada benim makrome halkaları.
Evet.
Baba benim makrome halkaları burada. Ben bundan saksılık yapıyorum makromeden. Evet Gülsüm Hanım.
Evet.
Etrafını sarıyorsun.
Etrafını 28 tane bu şekilde.
Ha. Dur şimdi ben şöyle bir çekileyim.